Mega Metal, son dönemin en çok konuşulan şirketlerinden biri. Peki bu şirkete yatırım yapmak gerçekten mantıklı mı? İşte bugün sizin için hazırladığımız 4 adımlık bir kontrol listesiyle Mega Metal'in adeta bir finansal röntgenini çekeceğiz. Hazırsanız başlayalım. Şimdi sayılara dalmadan önce bir durup şu resme bakalım. Gördüğünüz yer Kayseri'deki dev bir tesis ve burası öylesine bir fabrika değil. Türkiye'deki süper ince bakır tel üretiminin, evet, yarısından fazlası işte buradan çıkıyor. Yani şirketin sektördeki ağırlığını anlamak için sanırım daha iyi bir başlangıç olamazdı. İşte yol haritamız bu. 4 basit ama kritik başlıkta ilerleyeceğiz. Önce şirketi tanıyacağız, sonra stratejisine ve risklerine bakacağız, ardından rakamlar ne diyor ona dalacağız ve son olarak da bu rakamların kalitesini sorgulayacağız. Çok net değil mi? Hadi başlayalım. Evet, ilk durağımız şirket kimliği ve ortaklık yapısı. Yani Mega Metal tam olarak nedir, kimdir? Peki Mega Metal ne iş yapar? Aslında hayatımızın tam ortasında. Ürettikleri şey oksijensiz elektrolitik bakır tel. Özellikle de süper ince denilen türde uzmanlaşmışlar. Düşünün, kullandığınız elektrikli otomobilden tutun, havacılık sanayine, yenilenebilir enerjiye, hatta robotlara kadar hepsinin içinde bu teller var. Yani bir nevi yüksek teknolojinin sinir sistemini üretiyorlar ve bu ürünleri 30'dan fazla ülkeye ihraç ediyorlar. Kapasiteleri de yıllık 48 bin ton, hiç de az değil. İşte bu iki fotoğraf şirketin yaptığı işi mükemmel bir şekilde özetliyor aslında. Sol tarafta gördüğünüz o devasa bobinler işin başlangıcı, yani ham bakır. Sağ tarafta ise o bakırın nasıl bir sihirle ya da daha doğrusu teknolojiyle o incecik pırıl pırıl tellere dönüştüğünü görüyorsunuz. İşte katma değer tam olarak bu. Peki bu devasa operasyonun sahibi kim? Baktığımızda karşımıza Turgut ailesi çıkıyor. Cüneyt Ali Turgut ve Abdullah Turgut'un başı çektiği aile şirketin büyük çoğunluğuna sahip. Yani evet, burası temelde bir aile şirketi. Peki yatırımcılar için ne kadarı var derseniz, halka açık olan kısım %24'ün biraz altında. Tamam, şirketi tanıdık. Şimdi gelelim en heyecanlı kısma. Şirket nereye gidiyor? Stratejisi ne? Büyüme planları neler? Ve tabii ki bu yolda hangi riskler onları bekliyor? Karşımızda çok net bir rakam var. 34 milyon dolar. Peki bu neyin parası? Bu, şirketin Amerika Birleşik Devletleri'nde Güney Carolina'da kuracağı yeni üretim tesisi için ayırdığı bütçe. Yani artık oraya mal satalım değil, orada üretelim diyorlar. Bu, şirketin vizyonu hakkında bize çok önemli bir ipucu veriyor aslında. Ama büyüme sadece Amerika ile sınırlı değil, Türkiye'de de yatırımlar tam gaz devam ediyor. Bakın, 243 milyon lira. Bu da Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı'ndan aldıkları yeni bir yatırım teşvik belgesinin değeri. Yani hem dışarıda hem içeride büyümek için düğmeye basmış durumdalar.
Peki her şey bu kadar parlak mı? Tabii ki değil. Her yatırımın bir riski var. Raporlara baktığımızda 3 ana risk başlığı öne çıkıyor. Birincisi ve belki de en önemlisi kur riski. Malum ihracat yapan bir şirket için döviz kurlarındaki en ufak bir dalgalanma bile bilançoyu alt üst edebilir. İkincisi genel ekonomik ve politik koşullar. Ve son olarak da farklı coğrafyalarda iş yapmanın getirdiği zorluklar.
Strateji tamam, riskler tamam, peki sonuçlar ne? Bütün bu planlar, bu yatırımlar kasaya nasıl yansıyor? Şimdi sıra geldi rakamları konuşturmaya. Finansal sağlık kontrolü zamanı.
İşte ilk tablo. Toplam gelirlerdeki büyüme. Rakamlar çok net konuşuyor. 2024'ün ilk 9 ayında 13,8 milyar lira olan gelir, 2025'in aynı döneminde neredeyse 17 milyar liraya fırlamış. Yani ciro artıyor, tekerlekler dönüyor, bu iyi bir başlangıç.
Peki bu büyüme nereden geliyor? İşte bu tablo bize hikayenin detayını anlatıyor. Bakın, yurt içi satışlar %13'e yakın artmış, fena değil. Ama asıl olay yurt dışı satışlarda. %30'un üzerinde bir büyüme var. Yani büyümenin motoru ihracat. Bu da demek oluyor ki şirketin yurt dışına açılma stratejisi rakamlara net bir şekilde yansımış.
Satışlar harika, büyüme müthiş. Ama bir yatırımcı olarak sormamız gereken başka bir soru var, değil mi? Peki ya bilanço? Yani şirket kısa vadeli borçlarını rahatça ödeyebilecek kadar güçlü mü?
İşte burada bir ama dememiz gerekiyor ve bu önemli. Elimizdeki bu özet raporlarda şirketin likidite durumunu, yani borç ödeme gücünü net olarak ölçmemizi sağlayacak cari oran gibi detaylı veriler bulunmuyor. Bu tam bir analiz için bir eksiklik ve bunu açıkça belirtmek zorundayız.
Ve bu eksiklik bizi son ve belki de en önemli adıma getiriyor. Kalite kontrol. Yani önümüzdeki bu rakamlara ne kadar güvenebiliriz? Denetçi ne diyor? Hadi bakalım. Raporu elinize aldığınızda daha ilk sayfalarda gözünüze çarpacak bir ifade var. Bakın ne yazıyor. Sınırlı denetimden geçmiş. Bu iki kelime aslında bize çok şey anlatıyor. Peki ne demek bu sınırlı denetim? Şöyle düşünün, bu bir arabanın yıllık kapsamlı muayenesi değil, daha çok 3 ayda bir yapılan hızlı bir yağ ve su kontrolü gibi. Denetçi, gözüme çarpan büyük bir sorun yok diyor ama motorun her bir vidasını tek tek kontrol ettim, her şey mükemmel garantisi vermiyor. Bu, ara dönem raporları için standart bir uygulama ama tam bir denetimden daha az güvence sağladığını bilmekte fayda var.
Ama iyi bir haberimiz var. Kârın kaynağını incelediğimizde neredeyse tamamının şirketin ana işi olan bakır tel satışından, yani esas faaliyetlerinden geldiğini görüyoruz. Faiz geliri ya da bir defalık varlık satışı gibi yan gelirler çok küçük bir paya sahip. Bu neden önemli? Çünkü kârın sürdürülebilir olduğunu, yani şirketin kendi ana işini yaparak para kazandığını gösteriyor. İşte bu yatırımcının en çok sevdiği şeydir.
Evet, geldik sona. Tüm bu parçaları birleştirelim ve yatırımcının not defterine yazılabilecek son bir özet çıkaralım.
Özetle ne gördük? 1. Kimlik, Mega Metal, kendi alanında pazar lideri, aile kontrolünde ama dünyaya açılmış bir teknoloji üreticisi. 2. Strateji, hem yurt dışında hem yurt içinde agresif bir büyüme planı var ama kur riski gibi önemli belirsizlikler de mevcut. 3. Performans, satışlar özellikle ihracat sayesinde gayet güçlü artıyor ama bilançonun tam sağlığını ölçecek verilerimiz şimdilik eksik. Ve 4. Kalite, karın ana işten gelmesi çok olumlu fakat unutmayalım ki bu rakamlar henüz tam bir denetimden geçmemiş, sınırlı bir incelemeye dayanıyor.
Ve işte geldik o milyon dolarlık soruya. Bir yandan net bir büyüme stratejisi ve artan satışlar, diğer yanda ise henüz tam denetlenmemiş finansallar ve kur gibi riskler. Peki sizin için Mega Metal'in bu potansiyeli taşıdığı risklere ağır basıyor mu? İşte bu kararı sadece siz verebilirsiniz.
Hadi gelin, Mega Metal'in son finansal durumuna şöyle hızlıca bir göz atalım. Şirket ne yapıyor derseniz aslında çok kritik bir işi var. Elektrikli arabalardan yenilenebilir enerjiye, yani hayatımızı şekillendiren o yeni teknolojiler için süper ince bakır tel üretiyor. Hatta bu alanda Avrupa'nın en büyüklerinden biri diyebiliriz. Şimdi ilk olarak pazar hakimiyetine bakalım. Kayseri'deki devasa tesisiyle Türkiye üretiminin yarısından fazlasını tek başına karşılıyor düşünsenize. Ve 30'dan fazla ülkeye ihracat yaparak da küresel bir oyuncu olduğunu kanıtlıyor. Bu da tabii pazarda elini çok güçlendiriyor. İkinci önemli nokta geleceğe yönelik akıllı yatırımları. Sadece Amerika'da yeni bir tesis kurup küresel olarak büyümekle kalmıyorlar, aynı zamanda kurdukları güneş enerjisi santrali ile hem maliyetlerini düşürüyorlar hem de Avrupa Yeşil Mutabakatı'na uyum sağlıyorlar. Bu da ihracat için çok stratejik bir hamle. Son olarak gelelim finansal sağlığına. Rakamlar şirketin oldukça sağlam durduğunu gösteriyor. Satışları enflasyonun üzerinde artıyor, karını ana faaliyetlerinden elde ediyor ve işletmesi sürekli nakit üretiyor. En önemlisi de ne? Kısa vadeli borçlarını rahatça ödeyebilecek güce sahip. Yani büyüme adımlarını atarken finansal riskleri de iyi yönetiyorlar. Kısacası Mega Metal, sektördeki liderliğini sürdürülebilir yatırımlar ve küresel genişleme hamleleriyle pekiştirirken finansal risklerini de aktif olarak yönetiyor.
Abone olmayı unutmayın. Yeni videoda görüşmek üzere.